Bugün bunları bulduk. Bir şunu sevdim. Bir de bu güzel. Hangisi arasında hangisi güzel bilmiyorum yani. Galiba bunu alacağım ama bu da güzel, bisiklet alaya gitti, tamam. Şimdi buradan bakılınca bu polis aracı hem de. Biraz camları kırmızı gerçekçi değil ama yani mavi güzel yani. Şöyle yerine bırakalım. Bu da güzel. Camlar yok ama. Yani bu da güzel de. Aldık. Alıyoruz. Artık bizim yani güzel. İkincideyiz. Bir şunu ay, ay, ay. Şunu beğendim. Detayı falan güzel ama işte ama pek de güzel değilmiş ama ön tarafı biraz şey kötü. Ondan sonra custom buldum bir tane. İsmini bilmiyorum. Nasıl okuduğunu. Pantalik. Hatta custom yazıyor. Şu var. Şu var. Sonra alabilirsin. Allah yeter mi artık? Şu var. Karton biraz kötü, beğenmedim ama Allah. Kamera kötü çekmeye başladı. Bir dakika. Böyle ön kameradan çekiyorum. Böyle görüntü kalitesiz olabilir. Üçüncü setimiz var burada bir tane. Güzel oldu. Bir tane polis arabası buldum. Yani aslında pek de güzel değilmiş. Uzaktan güzel görünüyordu. Aslında alacak param yok aslında bunlara ama bakıyorum. Güzel bir şey varsa belki taksitle alabilirim yani. Ben şunun bir fiyatına bakıp geliyorum. Hadi bay bay. Alamadım. Kamera çok çekti, özür dilerim. Telefonumu değiştireceğim. Şey yani güzel araba yoktu. Yani bir tane bugün bir tane araba alabilirim. Yani güzel araba yoktu ve yani çoğu Hot Wheels yani yemişler resmen. Oradan bir tane 1000 liralık bir tane Hot Wheels buldum. Yani bulmuştum daha doğrusu. Ama işte o aralar çekmeyi unutmuşum. Onun arada 1000 liralık kara borsa fiyatı 1000 lira. Ben 700 en az 500'e bırakırım yani sizi. Yani şimdi bunu da söylüyordum ama neyse yani 600 gibi bırakmayı düşünüyorum.
Yani kara borsa fiyatı 1000 lira satılıyordu. Yani bugünlük de bu kadar. Hadi bay bay. Arkadaşlar, şu an o kadar heyecanlıyım ki şokta video çekmeyi unutmuşum. Abi, Hot Wheels'lardan Silver seri buldum. Hem de 180 lira, fiyatı 1000 lira. <gasps> Oh, kafayı yiyeceğim. Çok iyi ya. Çok iyi. Wow. Gerçekten ne haber? Küçük. Oha. Çok iyi bir gündü benim için var ya, mükemmeldi yemin ediyorum. Çok iyi abi, 1000 liralık Hot Wheels. Oh. İkinci 1000 liram olacak ya da Silver seri, kafayı yiyeceğim. Hayatımda ilk kez Silver seri alıyorum. O yüzden bu kadar heyecanlıyım. Ve koleksiyonum yani anca yani bin ne kadardır? Yani azdır ya. 1500 ya da 1400 aralığında bir şeydir. Çünkü çok fazla eşya yok. Wow, çok güzeldi. Çok güzeldi. Babam izin verdi. Kamera için tekrardan özür dilerim. Abi premium değil de hadi. Neydi ismi? Oğlum düşünsene şey taş buluyormuşuz ama paramız yok. Tabii ki de var. Hatta Silver, Allah. Silver seri alıyoruz. Şimdi hatırladım ismini. Silver seri bulduk kanka. Şu ay Allah. Tamam. Saçmalığı keseceğim. Şu Hot Wheels yazısı gri olduğunda herhalde ona Silver seri deniliyor diye biliyorum. Yani arkadaşım söyledi ama pek bir bilgisi var mı? Onu da bilmiyorum. Allah, Silver seriye devam. Yani bulduk. Aa, kablo sıkılmış, bir dakika. Hadi gelin onu da beraber yapalım. Gel. Diğer kablo nerede? Kablo sökülmüş. En kablosu araba. Şöyle tutmak zorundayım, özür dilerim. Aa, olmuyor lan. Olmuyor, olmuyor bu.
O da artık heh, tam oldu. Hoppa. İnşallah hiçbir şey gözükmemiştir ya da sansürlerim orayı çünkü yüzümü göstermem imkan yok. Özür dilerim, imkan yok cidden. Heh, tamam. Hadi silver seri bulduk işte. Oğlum ben ne konuşuyorum? Bir dakika, alttan çekelim, insanlar geçiyor. Silver seri bulduk. Bunu kaç kere tekrar edeceğim bilmiyorum. Çok eğlenceli. Allah. Ben kapatıyorum arabayı. Az kalsın bir de çekmeyi unutuyordum. Karşınızda Silver seri. Evet, burada da yazıyor. Arabamız böyle, detayları baya güzel. Yani arkası da bayağı güzel. İlk kez bir Silver serim oluyor. O zaman bunu herhalde shorts değil video yayınlayacağım mecbur. Uzun oldu da kamera cidden çok kötü. O zaman <laughs> dalgalanmaya başladı. Görüşürüz.